Asıl amaç şu: sahte faturanın önüne geçerken devletin söylemek istediği, yapmak istediğini 1 Ekim'den itibaren Maliye Bakanlığı aba altından sopayı gösteriyor. Diyor ki bundan sonra 3 kat sahte fatura kullananlara 3 kat vergi ziyan cezası uygulayacağım. Biliyorsunuz ki sahte fatura çok ciddi bir konu. Yanıltıcı belge kullanmak, sahte fatura kullanmak 3 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası olan bir konu. Çok ağır bir konu. Bundan sonra bu ne şekilde devam edecek? Bu bilgileri vereceğim. Çok önemli bir konu arkadaşlar. Tekrar tekrar videomu dinleyin ve paylaşın lütfen. Bir kere sahte fatura, yanıltıcı fatura, sahte belge, sahte naylon fatura. En önemli konu bu konuyla ilgili zor durumda kalan mükellefler vergi dairesine söyledikleri konu şu. Biz bunu nasıl anlayacağız?